Arkadaşlar merhaba. Bugün e, sticker oluşturmayı göstereceğim size. App Store'a giriyoruz. E, Sticker Maker diye bir uygulama indireceğiz. Buradan e, direkt WhatsApp'a atabiliyoruz. Ben daha öncesinde indirmiştim. Sticker Maker Studio diye bir uygulama. Aç yapıyoruz. Geri gelelim burada. Aşağıda şurada Create a New Sticker Pack yazıyor. Burada yeni ismini oluşturabiliyorsunuz. Biz deneme yazalım küçük harflerle. Aşağıda açıklamasını üç nokta yapalım. Şuradan denemeye basıyoruz. Daha sonrasında fotoğraf istiyor bizden. Galeriye basıyoruz. Galeriden seçmek istediğimizde ya da kameradan da seçebiliriz. Daha sonrasında burada bir fotoğraf seçelim. Live fotoğraflardan birini seçelim. Bu sizin ana başlığınız olacak. Yani stickerların ana başlığı. Buradan kese bastığınız zaman şöyle kesebilirsiniz. Kaydediyoruz. Daha sonrasında bunu kullanamıyoruz tabi. Ekstradan bir tane oluşturacağız. Ekstradan da oluşturalım hemen bir tane. Şunu oluşturalım. Biraz şöyle oluşturabiliriz. WhatsApp'a eklemek istediğimizde üç tane eklemek zorundayız.
Tiyatroda tüm postlara dair cebimde riskosuz fiyaskolar. Vedayı iftarla sunar medarı intiharım. Yazıyordu mektubumda eski bir ahbabım. Bu ahvalden anlarım. Bu yıl bahar sanırım biraz muammaydı ve hatta muallakta yarım. Getirdim selamını bir gayrimüsellanın. O anasının avradının hayırsız küs evladı. Geçirdiği imtihanı biraz müstesnadır. Bu yüzden adi kıyafette eşkal bir rüsvadır. Haybeden bir radyodan, numaradan bahaneden birbirine dargın hanelerden mahalleler. Yeri bilirsin şehirden efsaneler yok taneler. Bu yüzden azdan eksik olmaz burada bana müsaadeler. Mizacımın tarif attı beş karış bir açta. Durumum başka hangi malumata ihtiyaçta. Beyinde fillerim yok oldu birkaç ilaçla, fakat kafada kırk tilki birbiriyle izdivaçta.
Artık ne olacaksa bırak olsun. Simsiyah gecelerde gezerken aklıma geliyor hiç korku. Güneşte.